EL-VAHİD, EL-EHAD. Vahid kemal sıfatları bütün eşyayı kuşatan, eşi ve benzeri olmayan, bölünmez ve parçalanmaz tek zat, sıfatlarında şirki kabul etmeyen. Allah vahiddir, birdir, sıfatları bütün mahlukatı kuşatmıştır. Nihayetsiz kudret, sonsuz ilim, mutlak irade ancak o vahide mahsustur. Onun kemal sıfatları bütün eşyayı kaplamış, kuşatmıştır. Bütün alemlerde faaliyet gösteren tek kudret O'nun, her şeyde tecelli eden tek ilim O'nun. Semadaki bütün yıldızlarda, dünyadaki bütün insanlar, hayvanlar, bitkiler de O'nun. Denizler, nehirler, ovalar O'nun. Cinler, huriler, melekler O'nun. Ehad, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan yegane zat, zatında şeriki olmayan. Allah ehaddir, birdir. Mahlukatın zatlarındaki bütün noksanlıklardan, sıfatlarındaki bütün eksikliklerden, fiillerindeki bütün acizliklerden münezzeh olan ve onların hiçbirine benzemeyen yegane bir, tek bir, benzersiz, eşsiz bir ancak O'dur. Ve Allah ehaddir, zatı birdir. Her mahlukuna mustakil bir zat ve ona mahsus sıfatlar takmış ve o mahlukunun her ihtiyacını bizzat görmekte ve ondan birçok esmasını tecelli ettirmektedir. Bütün kainat her an Allah'ın ehadiyetine şahitlik eder. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Bakara suresi 163. ayet. Vahid ve Ehad isimlerinin her ikisi de Allah'ın birliğini ifade eder. Bu iki isim arasındaki ince fark ehadiyetin zatın birliği, vahidiyet ise sıfatta ortaklığı red içindir. Mars'ın esmalarından olan El-Vahid ve El-Ehad ebced değerleri 19 olup kodları birdir. Kod 2, 4, 6 ve 8'ler cemal etki alıp ifrat hal sergiler bu esma karşısında. Bu iki esmada doğru algı ve anlayışa sahip olanların kalpleri nurlanır. Kalp uyanıklığına kavuşur. İsteklerine ulaşırlar. Bir duyguda saplanıp kalmaz, inat etmezler. Alternatif bir planları vardır. Kalbi temiz tutunca akılları da kutsiyet noktasında arı ve duru olurlar.
Mars'ın sıfatlarından aldıkları celal etki ile kod 2, 4, 6 ve 8'ler ise merkezlenemez. Kendilerinin efendisi olamazlar. Bütün ifrat halleri sergileyebilirler. Kendilerinde yanlış hal ve hareketleri yakalayamaz, saplanır kalırlar. Nefsani arzularını terk edemez, nefislerine meylederler.